Kumaşın yüzüne çıkarıyoruz. İplik iğnenin aşağısında kalacak şekilde iğnemizi sağdan sola adımlıyoruz. Yukarıdaki ile eşit mesafede tel alarak çekiyoruz. İğnemizi batırıp bir önceki adımın deliğinden çıkarıyoruz. Batırıyor ve yine önceki adımın deliğinden çıkarıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Gölge işinin muntazam olabilmesi için makine dikişlerinin hep aynı büyüklükte olması gerekir. İşlerken ipliği eşit ve yeteri kadar çekmek gerekir. Beyaz iş, Çin iğnesi ve diğer fantazi işlerle birlikte yapıldığı gibi başlı başına da işlenebilir.